AK Parti ya da Sayın Cumhurbaşkanı FETÖ'yle ve bu yapıyla tekrar bir iletişim kurmak ihtiyacında hissetsin kendini. Birkaç sebeple. Bunlardan birincisi düşen oylarını cemaate kendini yakın hisseden Türkiye'deki 1,5-2 milyon vatandaşımız üzerinden artırma gayreti olabilir. İkincisi Biden hükümetinin ve Amerikan hükümetinin göreve gelmesiyle birlikte Amerika'daki değişen dengeleri tutmak çabası olabilir. Üçüncüsü ve belki de en kritiği ise Sedat Peker'in Türkiye'ye getirilmesini sağlamak olabilir. Ne alakası var? Sedat Peker nerede şu anda? Yani kendisi en nihayetinde bunu paylaştı. Nerede şu anda Sedat Peker? Nerede ikame ediyor? Nerede tutuluyor? Birleşik Arap Emirlikleri'nde. Birleşik Arap Emirlikleri uzun zamandır Türk iktidarıyla ve bu hükümetle bir sıkıntı içerisindeydi. Neden öyleydi? İşte çünkü bu 15 Temmuz darbe kalkışmasının ardından Birleşik Arap Emirlikleri ile Sayın Cumhurbaşkanı arasında son derece gergin bir ilişki vardı. Ama bugün anlıyoruz ki Birleşik Arap Emirlikleri ile Sayın Cumhurbaşkanı arasında deyim yerindeyse yeni bir sayfa açılmış. O sayfanın fotoğrafını şimdi ekrana getirecek Fatih. Anadolu Ajansı'nın haberinden sizinle bu fotoğrafın arka planını paylaşıyorum. Bildiğiniz devletin resmi ajansı. Cumhurbaşkanı Erdoğan diyor ki çok ciddi bir yatırım hedefleri, yatırım planları var. Kimin? Birleşik Arap Emirlikleri'nin. İnanıyorum ki çok kısa zaman içerisinde Birleşik Arap Emirlikleri ülkemizce ciddi yatırımlara girecek. Peki bakalım. Bir de şu link vardı. Fatih'cim hemen sana o linki tekrar hatırlatayım. Oradaki fotoğraf çok çok önemli. Neden önemli? Bu az önce flaşını verdiğimiz haber çünkü o fotoğraftaki görüşme sayesinde gerçekleşebildi, gönderdi. O da şu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Birleşik Arap Emirlikleri Ulusal Güvenlik Danışmanı Şeyh Tahnun bin Zayed El Nahyan'ı kabul etti. Bakın bu Birleşik Arap Emirlikleri ile Türkiye arasında çok uzun bir zaman sonra gerçekleşmiş ilk resmi ikili görüşme. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre görüşmede iki ülke arasındaki ilişkilerle bölgesel konular değerlendirildi. Görüşmede Birleşik Arap Emirlikleri'nin Türkiye'ye yönelik yatırımları da ele alındı. Birleşik Arap Emirlikleri Devlet Başkanı Diplomasi Danışmanı Enver Gargaş ise Twitter hesabından yaptığı açıklamada Bin Zayed'in Türkiye ziyaretine dikkati çekerek BAE'nin ilişkilerini güçlendirmeye devam ettiğini ifade etti. Daha önce Birleşik Arap Emirlikleri'nde dışişlerinden sorumlu Devlet Bakanlığı görevini üstlenmişti Enver Gargaş. Şimdilerde ise Devlet Başkanı'nın diplomasi danışmanı. Şöyle diyor Twitter hesabında. Şeyh Bin Zayed, Türkiye Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'la tarihi ve olumlu bir toplantı yaptı. Toplantının ana odak noktalarını da işbirliği ve ekonomik ortaklıklar oluşturdu. BAE, köprüler kurma ve ilişkilerini güçlendirmeye devam ediyor. Refah ve kalkınma içerisindeki içgüdümüz olduğu gibi dış politikamızın da lokomotifidir diyor. Anadolu Ajansı'ndan aynıyla aktardım size bu görüşmenin ayrıntılarını. Şimdi durum bu. Peki Sedat Peker'in tweetlerine bakalım isterseniz şimdi de. Sedat Peker bu konuyla ilgili bundan birkaç gün önce, galiba dün değil önceki gün kısa bir seri tweet paylaştı. Birleşik Arap Emirlikleri ile Türkiye arasındaki bu görüşmenin hemen ardından bir seri tweet paylaştı. Onun da aşağı, bayağı aşağı inmen lazım. Linkini göndermiştim, başlangıç linkini. Tekrar göndereyim şuradan sana istersen. Bak şu. Fatih'ciğim. Evet bu. Şimdi Sedat Peker bu tweetlerinde Birleşik Arap Emirlikleri ile Türkiye Cumhurbaşkanı arasındaki görüşmeden haberdar olduğunu da ifade ediyor. Diyor ki, kıymetli dostlarım, şahsımın FETÖ'cü olduğunu söyleyen birçok namussuz vardı. Sizlerin de dikkatini çekmiştir. Ancak FETÖ'cü hesaplar nedense hep bana saldırırlar. Bu namussuzlara hiç saldırmazlar. Ayrıca Birleşik Arap Emirlikleri ile görüşmeler başladı. Sen pılını pırtını topla, yakında Türkiye'ye geliyorsun diyerek akıllarınca psikoloji dünyamda karamsarlık oluşturmaya çalışıyorlar. Ne diyor yani Sedat Peker? Bazı FETÖ'cü hesaplar Sedat Peker'e yönelik olarak bazı mesajlar yazıyorlarmış. Diyorlarmış ki sen pılını pırtını topla, yakında Türkiye'ye geliyorsun diyorlarmış. Neye güvenerek ya da hangi konuya referansla bunu yazıyor FETÖ'cü hesaplar Sedat Peker'e? Çünkü az önce de aktardığımız üzere Birleşik Arap Emirlikleri'nin Ulusal Güvenlik Danışmanı önemli bir isim 2 gün önce Türkiye'de, Külliye'de ve Sayın Cumhurbaşkanı'yla ikili bir görüşmedeydi.
Ben her zaman aynı şeyi söylerim. Bana gülmek güzel, bana ölmek güzel, bana cezaevi güzel. Sizden korkan sizin gibi olsun diyor Sedat Peker. Beni sadece iki yerde boynumu eğik görebilirsiniz. Birinci secde, ikincisi ise yere düşen birini kaldırmak için. Hep diyordunuz ya, Sedat Peker hain, düşmanımız olan Birleşik Arap Emirlikleri'ne gitti diye. Şimdi ne yazacaksınız diyor ve son tweet'i de Sedat Peker dost ve kardeş ülke Birleşik Arap Emirlikleri'nde turistik gezi mi yapıyor diyeceksiniz. Namus kelimesini cinsiyetçilik amacıyla kullanmıyorum. Şerefi olan ve olan olmayanları ayırmak için kullanıyorum diyor Sedat Peker. İşte buyurun bu denklemin içinden şimdi siz çıkın. Yeni bir sayfa açılıyor mu? Sedat Peker'in iddiasında olduğu gibi gerçekten de AKP'nin içindeki bir kanat Sedat Peker'i Türkiye'ye getirmek için FETÖ'yle bir arka kapı kanalı buldu mu? Bunları uzunca bir süre herhalde tartışmaya devam edeceğiz. Öyle gözüküyor. Bu konuyla ilgili çok kritik bir yazı var. Müyesser Yıldız, kendisi Oda TV'nin eski Ankara temsilcisi ve defalarca FETÖ kumpas davalarında mağdur olmuş, cezaevine girmiş, yatmış, çıkmış ama hiç vazgeçmemiş bir gazeteci büyüğümüz. Şimdi Müyesser önceki gün 28 Şubat tutuklamaları ile ilgili bir tweet serisi paylaştı. Fotoğraflarla birlikte önce bu tweet serisini birlikte okuyalım. Yaklaşık 5 yıl süren 28 Şubat davasının 106 celsesinden 103'ünü izledim. Düşünebiliyor musunuz? 106 celse. Bu davada da birçok davada olduğu gibi inanılmaz hukuksuzluklar yaşandı. Onların bir bölümünü Murat Ağırel tek tweetle özetlemişti zaten. Çünkü A'dan Z'ye siyasi bir davaydı. Sonuçta yaşları 80 ila 90 arasındaki 14 emekli general müebbet hapis cezasına çarptırıldı ve bugün hapse kondu. Dün yazıyor bu tweet'i. Yazacak çok şey var ama şimdilik sadece iki komutanla paylaştığım son anları aktarayım. Dün akşam dönemin Genelkurmay Genel Sekreteri Erol Özkasnak'ın evindeydim. Konuştuk, dertleştik. Ama Özkasnak Paşa son saatlerinin neredeyse tamamını kendisini ben bahçıvan amcayım diye tanıtan 2,5 yaşındaki torunu Can'la geçirdi. O torunu görüyorsunuz bir salıncakta. Dönemin personel başkanı emekli Kor General Yıldırım Türker, namı diğer Yıldırım dayımla da bugün buluştuk. Konu elbette ki 28 Şubat davası ve hapse girecek olmalarıydı.
Onunla birlikteyken savcının yakalama kararı çıkardığı haberi gelince bir hatıra fotoğrafı çektirdik. Fotoğrafı görüyorsunuz. Ve çayından son yudumu aldıktan sonra polisleri beklemek üzere hemen evine gitti. Bir saat sonra da polislerin onu alıp götürdüğü haberi geldi. Müyesser'in son tweet'i, çok zor zamanlardan geçiyoruz. Rabbim tüm masumların yardımcısı olsun diyor Müyesser Yıldız. Bu tweet serisinin arkasına ben bir kez daha Muğla Kapalı Cezaevine giden 84 yaşındaki emekli General Çetin Doğan'ın son sözlerini ekrana taşımak istiyorum. Fatih'cim, o videoyu bir daha yayınlayabilir miyiz lütfen? Sözün bittiği yerde yazıyor Çetin.
Bir açıklama var mı?
Efendim, sözün bittiği yerdeyiz. Her şey ortada. Yani <laughs> elbette yani bunun bir sonu gelecek ama bu sanıyorum ki bu bir yüz karası bir şey. Türk adaleti için yüz karası bir şey bu.
Evet arkadaşlar, gidiyoruz.
Evet.
Sohbet odasına troller dolmuş vaziyette görüyorum. Müdahale etmiyorum çünkü yani belki bu vesileyle onlar da 3-5 bir şeyden haberdar olurlar umuduyla bizimle kalsınlar diye düşünüyorum. Durum bu. Şimdi Müyesser Yıldız çok kritik bir yazı yazdı. O yazıyı da şimdi yine ekranlarınızdan okumak ve böylece Sedat Peker, Birleşik Arap Emirlikleri, Türkiye, FETÖ, AKP bölümünü, partını o yazıyla kapatmak istiyorum. Yazıda Müyesser Yıldız şunu söylüyor. Bir dakika, yazıyı hemen bulacağım şurada. Bu arada benzer bir yazıyı açmışım zaten, önümdeymiş, pardon. Barış Pehlivan da yazdı. Diyor ki Müyesser Yıldız, 15 Temmuz darbesinin finansörüyle barışılıyorsa o zaman sırada ne var diyor. Yazının içeriği şöyle. Ankara'nın 10 milyonluk Birleşik Arap Emirlikleri ile ilişkisini mercek altına alalım. Bu ülkeyle çok ciddi sorunlarımız var, daha doğrusu vardı. 2017 sonunda BAE Dışişleri Bakanı Abdullah bin Zayed, Iraklı bir Twitter kullanıcısının 1916 yılında Türk Fahri Paşa'nın Medinetül Münevvere halkının hakkına girdiğini ve onların mallarını çaldığını, onları kaçırdığını, Şam'dan İstanbul'a seferberlik ilan ederek Medine'deki el yazması eserleri çaldığını biliyor muydunuz? İşte Erdoğan'ın dedelerinin Müslüman Araplarla ilişkisi buydu diye bir iddiayı paylaştı ve buna çok sert tepki gösteren Erdoğan da Fahrettin Paşa Medine müdafasını yaparken ey bize bühtanda bulunan zavallı, senin ceddin neredeydi diye cevap verdi. Bakın 2017 yılı sonunda Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Birleşik Arap Emirlikleri Dışişleri Bakanı Abdullah bin Zayed'in Birlikte karşılıklı yazışmaları böyle. 2019 sonunda mecliste Libya tezkeresi kabul edildiğinde de gene ilk tepki Birleşik Arap Emirlikleri'nden çıkmıştı. Dışişleri ve Uluslararası İşbirliği Bakanlığı kararı kınadı Birleşik Arap Emirlikleri'nin. Ayrıca bunun Arap ulusal güvenliğine ve Akdeniz havzasının istikrarına açık bir tehdit oluşturduğunu söyledi. Sonra Ocak 2020'de Libya'nın başkenti Trablus'a düzenlenen bir askeri okula düzenlenen saldırıda bu saldırının arkasında da Birleşik Arap Emirlikleri olduğu söylendi. Birkaç ay sonra Birleşik Arap Emirlikleri yönetimi bir kez daha kategorik olarak Türkiye'nin Libya'ya askeri müdahalesini reddediyoruz açıklamasını yaptı. Şimdi Doğu Akdeniz'deki gelişmelerde Birleşik Arap Emirlikleri'nin sürekli Türkiye karşısında bir pozisyon aldığını biliyoruz. 2020 Temmuz'unda El Cezire'ye bir röportaj veriyor Savunma Bakanı Hulusi Akar ve diyor ki Birleşik Arap Emirlikleri zarar vermek amacıyla Türkiye karşıtı terör örgütlerini destekliyor. Doğru yer ve zamanda hesabını soracağız. Birleşik Arap Emirlikleri küçüklüğünü ve etkisini göz önünde bulundurarak bunu yapmamalı diyor. Ve az önce okuduğum Dışişleri Bakanı o zaman Enver Gargaş, hani okudum ya Anadolu Ajansı'nın haberinden bir tweet paylaştı diye okudum Enver Gargaş, şimdi danışman olan, devlet başkanının danışmanı olan. Yani demişti ya olumlu tarihi ve çok güçlü ilişkiler için işte bir aradayız filan açıklamasını yapan aynı Enver Gargaş tam bir sene önce bakın ne diyor? Türk Savunma Bakanı'nın tahrik edici açıklaması ülkesinin diplomasisindeki yeni bir düşüşü gösteriyor. İlişkiler tehditlerle yönetilemez. Günümüzde ve bu asırda sömürgeci hayallere yer yok. Türkiye'nin Arapların iç işlerine karışmaması daha uygun olur. Şimdi Müyesser'in yazısı uzun. Okumanızı çok tavsiye ederim. Bu yazıyı şuradan hemen chatten paylaşıyorum. Yazıyı gerçekten kritik bir yazı. Yani ne olmuş, ne bitmiş, bütün bunlar nasıl bu noktalara gelmiş, bunları anlamak açısından gerçekten de çok çok önemli bir yazı. Şimdi diyor ki Müyesser haklı olarak biz bu yazıdan ve bu gelişmelerden, Enver Gargaş aynı Enver Gargaş. Dışişleri Bakanı değil, şimdi Birleşik Arap Emirlikleri'nin başkan danışmanı. Hulusi Akar aynı Hulusi Akar, 2020 Temmuz'unda da Savunma Bakanı, bugün de Savunma Bakanı, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan o zaman da Cumhurbaşkanı, bugün de Cumhurbaşkanı. Soru şu, ne değişti? Ne değişti de Mavi Marmaracılar ve işte bu meselelere dikkat çeken amiraller, emekli generaller cezaevlerine gönderilir, ayaklarına prangalar takılır ve bunların savunucusu ekran yüzleri bir anda iktidar medyasından çekilirken Bambaşka yeni bir oyun kuruluyor siyasette. Ne değişti? Barış Pehlivan'ın bununla ilgili ipucu niteliğinde bir yazısı var. Ondan da birkaç cümle okuyayım isterseniz ve onun da linkini yine chat'e paylaşıyorum. Ve böylece bu bölümün sonuna gelelim Sedat Peker'in tweetlerini bir kez daha hatırlatarak. Diyor ki Barış Pehlivan, acaba diyor yeni bir çözüm süreci mi başladı AKP ile FETÖ arasında? Şimdi onun cümleleriyle okuyayım. Fethullahçıların çalışma ve yalan yayma sistemlerini anlatmış Barış Pehlivan bizim ekranda Halk TV'de. 5 mesaj atmışsa bunun 4'ü doğrudur. Bu 4 doğru bir büyük yalan içindir. Bu tam bir Fethullahçı sistemidir diyor. Yarın öbür gün Tayyip Erdoğan gittiğinde oluşacak süreçte Ergenekon, Balyoz gibi süreçlerde kumpasları bu ülkeye yeniden getirmek için hazırlanıyorlar. Tekrar Atatürkçüleri, tekrar Cumhuriyetçileri hapse atmak için çabalıyorlar diyor. Medya baskı altına alınmış durumda. Bu baskı altında gerçek bilgiyi insanlar alamayınca tabii ki bunlara da inananlar oluyor diyor. Ve tıpkı PKK ile bir zamanlar yapıldığı gibi FETÖ ile de bir çözüm sürecine girilebileceğini düşünüyorum diyor Barış Pehlivan. Şimdi bunlar çok çok önemli, çok kritik iddialar. Gerçekten de yani Barış'ın ki bir tahmin, bir öngörü ama Müyesser Yıldız'ın ki tespit, yani veri üzerinden ve yapılan açıklamalar üzerinden arşiv niteliğinde bir yazı okumanızı tavsiye ederim Türkiye'de ne olup ne bittiğini anlamak adına. Son olarak Sedat Peker, yani bu başlık açısından demek istiyorum. Sedat Peker ne demişti hatırlayalım. Sedat Peker ne diyor? Birleşik Arap Emirlikleri ile bir görüşme başlatıldığını söylüyor. Ve bu görüşmenin bilgilerinin kendisine FETÖ'cü hesaplar üzerinden yazıldığını ve kendisinin psikolojisini bozmak üzere pek yakında pılını pırtını toplayıp Türkiye'ye geleceksin mesajları paylaşıldığını söylüyor. Kıymetli dostlarım, şahsımın FETÖ'cü olduğunu söyleyen birçok namussuz vardı. Sizlerin de dikkatini çekmiştir. Ancak FETÖ'cü hesaplar nedense hep bana saldırırlar. Bu namussuzlara hiç saldırmazlar. Ayrıca süslü sürünün avanesi Birleşik Arap Emirlikleri. Ben bu kelimeleri sevmiyorum. Çok pardon, okumuş bulundum. Sen pılını pırtını topla, yakında Türkiye'ye geliyorsun diyerek akıllarınca psikolojik dünyamda karamsarlık oluşturmaya başlıyorlar. Ben her zaman aynı şeyi söylerim. Bana gülmek güzel, bana ölmek güzel, bana cezaevi güzel. Sizden korkan sizin gibi olsun.
Durum bu. Hatırlayacaksınız FETÖ bir dönemde iktidara yönelik olarak da korkma titre diyordu. Şimdi de Sedat Peker'e pılını pırtını toplayıp pek yakında Türkiye'ye geleceksin diyormuş. Gerçekten de Birleşik Arap Emirlikleri Türk hükümeti tarafından ikna edilir mi? Türk istihbaratı ve Türk emniyeti Sedat Peker'i Türkiye'ye iadesi ya da teslimi sürecini başarabilir mi? Bunları yaşayarak göreceğiz. Benzer şekilde tabii Amerika'da devam eden bir FETÖ davası da var. O davada da Fethullah Gülen'in iadesi için Türk hükümeti, Türk istihbaratı ve Türk Dışişleri ne yönde bir çalışma yapıyor? Ya da Türkiye'de FETÖ ile bir mücadele var mı? FETÖ'nün siyasi ayağının bulunması yönünde gerçekten rasyonel, hepimizin evet var diyebileceği bir çalışma var mı yok mu? Bunları da gene sizin kanaatinize bırakıyorum. Cemaatin ve FETÖ'nün içinde de büyük bir tartışma olduğunu biliyoruz. 1,5 milyon kişinin sempati duyduğu, kendini yakın hissettiği, bir şekilde maddi manevi desteklediği bir inanç grubu iken bugün artık istihbari faaliyetlerin içinde olduğunu, Türk hükümetine ve Türk devletine yönelik kalkışmalar içinde olduğunu yaşayarak gördük zaten. Ama bu grubun içinde masum ya da kandırılmış insanlar yok mudur? Vardır. Cezaevinde olanların çoğunluğu da onlar zaten. Yani işte bir para yatırmış, çocuğunu dershaneye göndermiş ama deve dişi gibi bütün bunları tasarlayan, eden, deyim yerindeyse bu yardımların, paraların üzerine çöken bu insanlar nerede? Onlarla ilgili gerçek bir mücadele, bir soruşturma var mı? Bunlar da tabii hepimizin kafasındaki soru işaretleri. Ama anlıyoruz ki onların içinde de büyük bir tartışma var. Kimileri ayrıldı, kimileri sert eleştiriyor, kimileri itirafçı oldu, kimileri kendilerinin de kandırıldığını ve FETÖ'den öte başka bir derin FETÖ olduğunu anlatmaya çalışıyorlar. Bütün bunlar gerçekten de hepimizin üzerinde dikkatle durması gereken ve Türkiye'nin o karanlık günleri bir daha yaşamaması için Afganistan'da olup bitenlere bakarak, bugün de Türkiye'de olup bitenlere bakarak hiç değilse bizim ömrümüz gitti. Yani onu kabul edelim. Kaybolan yıllar diyorum ben bu 20 seneye. Yani bunu kabul edelim. Öyle ya da böyle bu 20 seneyi geride bırakacağız. Birçok açıdan çok zarar gördük. İktidarıyla, muhalefetiyle, gazetecisiyle, iş dünyasıyla hepimizin sorumluluğu vebali vardır bu işte. Bir şeyler yanlış oldu. Umarım dersler alınmıştır ve bundan sonraki süreçte hiç değilse evlatlarımıza ve torunlarımıza daha huzur içinde hakikaten muasır medeniyet çizgisinde kararlı yürüyüşüne devam eden mutlu, müreffeh bir Türkiye emanet edebiliriz. Benim tek hayalim bu. Ama bunca sığınmacı meselesi, hala bu siyasi polemikler, hala işte suçlara ortak olanların yeni barışma çabaları, işte sadece iktidar olmak üzere kurulu bir siyasi ideoloji, Türkiye'yi öncelemeyen bir Ankara yapısı içerisinde nereye evrilir bu süreç? Tabii ki yaşayarak göreceğiz diye düşünüyorum. Durum böyle.